200 milim, 10 su bardağı un, 5 su bardağı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı depeleme karbonat. Canlarım, hamurumuzu yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur olacak. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, hamurumuzu masaya aldık. Biraz da burada yoğuralım. Hamursuzumuzu yapalım. Hamurumu 6 eşit parçaya bölüyorum. Hamursuzların şeklini veriyorum. Hamurların üzerlerine yoğurdu sürüyorum. Haşhaşla, susamla, çörek otla süsleyiyorum. Hamursuzların üzerlerini parmaklarımla deliyorum. Bunu çatalla falan da yaparsın. Tepsiye yerleştiriyorum. Hamursuzlarım pişti. Çok güzel oldu. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.